Bugün sizlere otomobil kullanıcılarına büyük kolaylıklar sağlamış son model araç içi ürünlerinden bahsedeceğiz. Emin olun bu ürünleri hemen satın almak isteyeceksiniz. Dünyanın ilk otomatik araç çadırı olan LANMODO, kamp çadırına ve plaj şemsiyesine de dönüşebilmekte. Kurulumu da oldukça hızlı olan LANMODO bir dakika içerisinde emrinize hazır hale gelmekte. Oldukça dayanıklı olan bu çadır dolu yağsa, yüksek sıcaklıklar olsa, tepeden kiremit düşse bile aracınızı korumakta. Her renk seçeneğine sahip olan LANMODO aynı zamanda her model araçta rahatlıkla kullanılabilmekte. Yüksek basınçlı kaldırma torbaları en ağır yükleri kaldırmak için kullanılmakta. Belli bir alanda maksimum kuvvet uygulanarak yüksek ağırlıklar kaldırılmaktadır. Benzersiz yapısı yük değiştirme, ağır kamyon veya uçak kurtarma ve farklı taşıma durumlarında kullanımına izin vermekte. 3 tonla 100 ton arasında taşıma kapasitesine sahip olan Cattini, güçlü manipülasyon kolları, koni şeklinde koruma kenarları ve eşsiz kaymaz yüzeyiyle dikkatleri üzerine çekmekte. Dünyanın ilk taşınabilir espresso makinesiyle tanışın. Kompakt tasarımıyla dikkat çeken espresso makinesi kullanıcıların diledikleri her yerde lezzetli kahve deneyimi yaşamasını sağlamakta. Özellikle uzun yol yapan sürücüler tarafından tercih edilen Handpresso, arabanın içinde saniyeler sonra kahvenizi yudumlamanızı sağlamakta. Pompasıyla 16 bar basınç sağlayıp önceden termosuna koyduğunuz sıcak suyu ekleyerek lezzetli bir espresso içebileceğiniz espresso makinesi pile veya elektriğe de ihtiyaç duymuyor. Peki kimler aracında böylesine kullanışlı bir kahve makinesi olsun isterdi? Siz de aracınızın içinde telefonunuzu nereye koysam diye düşünüyor musunuz? Şimdiye kadar aldığınız manyetik tutucular işe yaramadı mı? O zaman kesinlikle Bestrix'i deneyin. Sadece tutucu görevi görmeyen Bestrix aynı zamanda telefonunuzu özel bir GPS ve müzik çalara dönüştürmek için profesyonel bir görünüme ve yeterli güce de sahiptir. Araç içine kolayca zarar vermeden monte edilebilen bu gelişmiş tutucu artık telefonunuzu güvende ve size yakın tutacak. 3 tona kadar ağırlık kaldırabilen Mophorn özellikle otomobil tamircilerini çok mutlu edecek. Çünkü Mophorn sayesinde otomobiller neredeyse hiç efor sarf edilmeden kaldırılabilmekte. Tekerlekli bir mekanizmayla aracın altına getirilen Mophorn havanın verilmesiyle aracı yukarıya kaldırıyor ve güvenli şekilde aracı havada tutuyor. Bu esnada isterseniz lastikleri değiştirirsiniz, isterseniz de aracın alt kısmını tamir edersiniz. Peki videomuzda bahsettiğimiz bu son teknoloji araba icatlarından hangisini veya hangilerini satın almak isterdiniz? Bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.
Bunlar Kaçmaz kanalımızın bu videosu bitmiş olsa da yeni videolara gitmek için karşınızdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir diğer videoda görüşmek üzere.